Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Dieses Gerät ist vorübergehend außer Betrieb. Bakın, dieses Gerät oldu. Neden S geldi sonuna? Gerät, das Gerät olduğu için. Peki neden das Gerät dememiş de dieses Gerät demiş? Burada çünkü Gerät. Önümüzde koşu bandı. Okey? Bu koşu bandı önümüzde duruyor. O yüzden gösteriyor yani bu şeklinde. Ist vorübergehend. Çok güzel kullanım. Ne demek? Geçici olarak. Okey? Vorübergehend. Not edin. Geçici olarak karşına çıkacak bir daha kesinlikle. Außer Betrieb. Betrieb işletme, fabrika gibi düşünülebilir. Operasyon gibi düşünülebilir. Böyle bir işlem gibi düşünülebilir. Servis gibi düşünülebilir. Außer Betrieb servis dışı, yani işlem dışı, işletme dışı, yani işlemiyor şu an. Dışında, außer. Wir kümmern uns umgehend darum. Harika kullanım. Bakın sich ne vardı? Sich kümmern um değil mi? Sich kümmern um. Şimdi şuradaki sich wir için ne oluyor? Uns oluyor. Şu uns o. Bu um bir şeyle ilgilendiğinizde mesela çocuklarla ilgileniyorum. O larla var ya la, o um. Neyle ilgilendiğimizi gösteriyor. Um. Darum. Şuradaki um sich kümmern um'un umu. Wir kümmern uns umgehend. Çok güzel bir kullanım. Umgehend. Ne demek umgehend? Acilen, hemen, en kısa zamanda demek. Umgehend. Okey? Ne yapıyorlarmış? Darum. Da ne burada? Onunla ilgileniyoruz. En kısa zamanda ilgileneceğiz gibi söylüyor. Buradaki da şu yukarıdaki bütün cümle, yani aletin, işte Gerät'in, cihazın servis dışı olması da onunla acilen ilgileneceğiz. Wir bitten um dein Verständnis. Gerçekten güzel bir kullanım bu da. Bitten da um'la kullanılıyormuş. Bakın. Bitten um dein Verständnis. Anlayışınızı bek anlayışını bekliyoruz demiş. Biraz daha samimi yaklaşmış. Anlayışını bekliyoruz demiş. Gayet güzel bir kullanım. Gayet hayatın içinden normal burada spor salonuna gittiğiniz zaman görebileceğiniz, bankalarda görebileceğiniz vorübergehend außer Betrieb yazar mesela. E, bankamatiklerde bazen geçici olarak servis dışıdır diye. Gayet güzel bir kullanım. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Geçici olarak servis dışı olan şeyler düşünelim ve aşağıya yorumlara yazın. İşte mesela deyin ki Bankautomat e, ist vorübergehend Außer Betrieb veya işte aklınıza ne geliyorsa, tamam mı? Dışarıda herhangi bir yerde görebileceğiniz bir örnek aklınıza gelirse aşağıya yazın. Almancasını bulamazsanız Türkçesini yazın. Hiç önemli değil. Sadece örnek düşünelim. Bir de kümmern, sich kümmern um'la ilgili bir örnek yapalım. Diyelim ki işte ben şununla ilgileniyorum. Ben şunu yaparken eşim de çocuklarla ilgileniyor gibi cümleleri kafamızda kurup aşağıya yazalım mutlaka. Eğer kendi hayatımızdan cümleler kurmazsak aklımızdan gider. Mutlaka bu cümleleri kurun. Aşağıya yazmasanız bile kurun. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Telegram'da güzel şeyler paylaşıyoruz. Ve tabii ki Almanca online canlı kurslarımız dört Eylül'de başlayacak. Kendinize göre bir kurs bulabilirsiniz. Ayrıntılar aşağıdaki linklerde. Bana istediğiniz zaman istediğiniz platformdan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.